Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün mükemmel ve efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar 29.800 takipçimiz var. Dün biraz takipçi gönderdim. Anında geldi, herhangi bir bekletme olmadı. Görüyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber video içerisinde yine satın alacağız. Peki nasıl? Öncelikle arkadaşlar sistemimizin ismi smm.com.tr sistemi. Açıklama kısmında link var zaten, başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bu arada şöyle bir şey sizlere söylemek isterim. Sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videomuza girip bakın. Yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabilirsiniz. Google hesabınızda anında kaydınız oluşabilir. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen girişimizi yaptık ve görüyoruz ki abi sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem arkadaşlar. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Yani paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Arkadaşlar Instagram takipçi konusunda Türk var, Türk kadın erkek var, Türk garantili var, yabancı var. Yani bana kalırsa ben de size Türk garantili öneririm. 1000 adet 220 TL. Yani dışarıdan biri hesabınıza bakarsa hile olduğu anlaşılmaz, bot olduğu anlaşılmaz. Daha ucuzları var. Takipçi yabancı işte 64 TL, 56 TL, 47 TL böyle böyle gidiyor. Link yerine kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Bunları yaparken de hesabınız açık olacak, bilginiz olsun. Bir 20 adet deneme amaçlı siparişi verelim arkadaşlar. Şu an siparişimiz alındı. En fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme olmuyor. Şimdi takipçiler gelene kadar az biraz sistemden bahsedelim. Arkadaşlar alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutara girdikten sonra telefon numaranızı girip bakiye ekle basıyorsunuz. Bakiyeniz anında ekleniyor. Hemen Instagram'a dediğim gibi gelip videoda gösterdiğim gibi baştan en baştan izlediğiniz zaten. Oradan direkt siparişinizi veriyorsunuz. Eğer ki bir şey olursa destek sisteme gelip konu mesajı ya da bileti göndere basabilirsiniz. Anında sizlere dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar emin olun sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Şimdi ne kadar hızlı olduğuna bakacağız. Hemen bir sayfamızı yenileyelim. Bildirimler kısmına bakın, hemen 40 adet geldi. Bizler 20 adet göndermiştik ama 40 adet geldi. Neden? Müşteri, yani böyle müşteri memnun etmek istiyorlar. Gerçekten değer veriyorlar. Ve ucuz bir sistem, güvenli bir sistem, kaçırmanızı asla ama asla istemeyeceğim bir sistem. Açıklama kısmında link var zaten dostlarım. Yani girip dilediğiniz gibi sorunsuz bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.